Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'tan herkese merhabalar. Fed Başkanı Jerome Powell, Kansas City Fed'in ev sahipliğinde düzenlenen Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumunda para politikası ve fiyat istikrarına ilişkin açıklamalar yaptı. Bu yılki teması ekonomi ve politika üzerindeki kısıtlamaların yeniden değerlendirilmesi olan sempozyumdaki konuşmasında Başkan Powell, Federal Açık Piyasa Komitesi'nin odak noktasının enflasyonu yüzde iki hedefine geri getirmek olduğunu söyledi. Eylül'deki faiz artışının boyutuna da değindi Powell. Bu adımın da tamamen veriye bağlı olacağını söyledi. Powell faiz artışlarının ekonomi için acı verici olabileceği uyarısı yaptı. Powell yüksek faiz, yavaşlayan büyüme ve ılımlı istihdamın enflasyonu düşüreceğini ancak hane halkının biraz zorluk çekeceğini söyleyerek bu da enflasyonu düşürmenin acı maliyeti ancak fiyat istikrarını sağlayamamak çok daha derin sıkıntılara yol açacaktır değerlendirmesi yaptı. Powell'ın yaptığı konuşmanın hemen ardından tahvil getirileri yükselirken hisse senetleri sert düşüş gösterdi. Öte yandan A B D iki yıllık tahvil faizi yükselişe geçti. A B D borsalarına yine bir bakalım. Jackson Hole Sempozyumu'nun hemen ardından yönünü aşağı çevirdi. S and P beş yüzde yüzde bire varan, bir buçuktan daha fazla. Nasdaq'a baktığımızda yaklaşık yüzde iki, Dow Jones'a baktığımızda ise yüzde bir nokta yirmi iki kadar düşüşler karşıladık. Şimdi bu konuları birazdan e, konuğumuzla daha detaylı konuşacağız. Biz isterseniz önce bir gidelim haberimizi de izleyelim. E, kamumuzu okuyalım. A B D Merkez Bankası Başkanı Powell, Kansas City Fed'in ev sahipliğinde düzenlenen Jackson Hole Ekonomi Politikası Sempozyumunda önemli açıklamalar yaptı. Powell, Eylül toplantısında faiz artırım kararının tamamen Temmuz toplantısı sonrası gelen verilere bağlı olacağını söyledi.
And those who are least able to bear them.
Enflasyonun getirdiği yükler en fazla dar gelirli vatandaşları etkiliyor ve burada fiyat istikrarı yeniden sağlamak gerçekten uzun bir süre alacak ama biz burada elimizdeki bütün araçları kullanarak talep ve arzı yeniden dengesini bulmasını sağlıyoruz.
Restoring price stability will take some time. We are using our tools forcefully to bring demand and supply into better balance. Reducing inflation is likely to require a sustained period of high growth.
A